Güneşin doğduğu en hayırlı gündür Cuma. Cuma, arşa yükselen bir saladır. Duaların kabul olunacağı kıymetli bir demdir. Tevhidin çağrısını adımlayan mü'min gönüllerin saflarda bir olmasının adıdır. Rezzak olanın lütfuna mazhar olmaktır Cuma.
Cuma'ya Doğru da bu hafta Allah Resulü'nün nurundan yansıyanları Konya Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge ile konuşuyoruz. Doçent Doktor Fatih Koca'nın sunumu ve icra edeceği birbirinden güzel tasavvuf musikisi eserleriyle Cuma'ya Doğru Perşembe 21.30'da Diyanet TV'de.